Cennet dört kişiye aşıktır değil mi? Birincisi Kur'an okuyana, ikincisi yalanı ve gıybeti terk edene, üçüncüsü fakir ve muhtaçların hakkını gözetene, dördüncüsü de oruç tutanlara diyor cennet açıktır diyor Allah Resulü aleyhisselam. Kur'an'ın asıl gayesi, asıl maksadı ne? Biz okuyacağız, hayatımıza tatbik edeceğiz. Eğer emirlerine uyarsak Allah Azze ve Celle'nin yapın dediklerini yaparsak, yapmayın dediklerini de yapmasak o zaman işte diyor ki ben size ebedi bir hayatı vereceğim. Ayet-i kerimede de ki yapacağınızı yapın, amellerinizi Allah da Resulullah da müminler de görecek. Sonra görüleni ve görülmeyeni bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O size yapmakta olduklarınızı haber verecek. İşte İnsanoğlu ne yapıyor Allah emrettiği müddetçe işte her yaptığını yarın ahirette insanoğlunun önüne getirip koyacak. Hazreti İbrahim ölüyü nasıl dirilttiğini bana göster dediğinde Allah Azze ve Celle ne dedi? Yoksa inanmadın mı dedi. Ya Rabbi dedi, inandım ama kalbimin dedi mutmain olmasını istedim. O zaman dedi dört tane kuş al, kes parçala, onların her bir parçasını bir dağın başına bırak. Onları çağırdığın zaman onlar koşarak sana gelecek. İşte Allah dostları da diyor ki insanoğlu dünya hayatında nerede ne yaparsa yapsın yarın mahşer günü Allah Azze ve Celle onları toplayıp aynı Hazreti İbrahim'in kuşları gibi getirip adamın önüne koyacak yani. Resulullah Aleyhisselam diyor ki size iki şey bırakıyorum. Eğer bunlara tutunursanız asla delalete düşmezsiniz diyor. Birincisi Allah'ın kitabı, ikincisi de diyor benim sünnetim yani. Kim Kur'an'ı okur ve onu ezberlerse, helal kıldığını helal, haram kıldığını da haram kabul ederse Allah onu cennete koyar ve ailesinden cehennemi hak etmiş on günahkara şefaat etme izni verir diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Sözlerin en güzeli Allah'ın kitabı, yolların en güzeli Muhammed'in yoludur diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Bir sahabe efendimiz bir gün geliyor diyor ki ya Resulallah falanın oğullarının hisselerini diyor alıp sattım diyor, çok büyük bir kar elde ettim diyor. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki sana bundan daha karlı bir ticaret öğreteyim mi diyor. O kişi diyor ki öyle bir şey var mı diyor ya Resulallah. Yani demek ki adam öyle bir para kazanmış ki artık öbür ticaret nasıl bir ticaret olacak? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Kur'an'dan on ayet öğrenen bir kimse senden daha kazançlıdır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Bunun üzerine diyor adam gitti hemen on ayet öğrenip geldi ve Resulullah Aleyhisselam'a bunu bildirdi diyor. Hani diyor Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın ordusu bir yerden geçiyormuş. Veli bir kul da dedi ki ey Süleyman dedi, Allah dedi sana ne büyük bir saltanat vermiş değil mi? Cinler emrinde, rüzgar emrinde, hayvanlar emrinde. Hazreti Süleyman Aleyhisselam döndü o veli kula dedi ki ben dedi bu saltanatı dedi senin amel defterindeki bir tesbih tanesine değişirim. Yani bir Subhanallah'a, bir Elhamdülillah'a, bir Allahu Ekber. Çünkü o kalıcı ama bu saltanat geçici. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Kur'an'ı okuyunuz çünkü Allah Kur'an'ı okuyan kimseye her bir harfine karşılık on iyilik yazar. Fakat ben elif, lam, mim bir harf demiyorum. Elif bir harf, mim bir harf, lam da bir harftir diyor Resulullah Aleyhisselam. Kalbinde Kur'an'dan bir şey bulunmayan kimse harabe eve benzer diyor Resulullah Aleyhisselam. Kim Kur'an'ı okur ve onunla amel ederse diyor Efendimiz Aleyhisselam, kıyamet günü babasına diyor bir taç giydirilir. Bir sahabe Efendimiz, ey Allah'ın Resulü, Allah'a hangi amel daha sevimlidir sorusunu sorduğunda Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki yolculuk bitince tekrar yola başlamandır diyor. O sahabe Efendimiz diyor ki yolculuğu bitip tekrar başlamak nedir ya Resulallah? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Kur'an'ı sonuna kadar okur, bittikten sonra da yeniden başlamandır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve başkalarına öğretendir diyor Efendimiz Aleyhisselam. Ümmetimin en faziletli ibadeti Kur'an'ı yüzüne bakarak okumaktır diyor başka hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam. Kur'an'ı okuyunuz, o kıyamet günü ehline yani okuyana diyor şefaatçi olur.